Galatasaray'a başarılar. Topu eline aldı. Hagi, Hagi kaleye düşündü dışarıya. Bir çalım. Şimdi vurdu Taffarel. Emre, pas sol kanada. Hakan, gol pozisyonu. At bunu. Kaleye gol! İşte beklediğimiz gol. Hagi, Fatih koştu. Bir ıska. Hadi gol pozisyonu. İki olsun bu iş bitti. Gol! Gol! Hakan Şükür geldi. Hakan Şükür. Hakan gol pozisyonunda kaleci Bay kaleye doğru dışarıya. Hagi. Kaleye doğru Mayer. Rapid'in hata. Taffarel çok uzak direkten döndü. Büyük tehlike. Hagi kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hagi, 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 Hagi. İşte muhteşem bir gol.